Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tam kareyi tamamlama. Tam kare dediğin adam, bak sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum. A artı B'nin karesi mesela, yani A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eğer burası eksi ise artı eksi artı eksi artı eksi diye gidecek. Ama kare olduğu için zaten 3 tane terim olacak. Bu yüzden sadece ikincisinin önü eksi. Anlaştık mı? İki çarpanı kuraldan geliyor. Yani sen ikinci ve birinci terimi nasıl bulman gerekiyor ya gelirsek hemen üstündeki sayılara, yanındaki sayılara bakacaksın. Mesela burada a kare, b kare, 6a, eksi 8b ve 25 var. Ben o zaman şunu bir düzenliyorum. Yani a karenin yerine yanına a'lı olan terimi getiriyorum. Bir de normalde 1, 2, 3 terim olacaktı ya. Bak a kare a'lı terim, yani ikisinin de olduğu terim. Ve sonunda bir tanesinin karesi. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Geldim b kare eksi 8b dedim. Şuraların acaba cevapları ne olacak? Bir bakalım. Şimdi bizim kuralımızdan iki katı kuraldan geliyor, doğru mu? Yani 6 dediğin adam 2 çarpı 3 çarpı a mı? A dediğin zaten birinci terimden geldi, a kareden. Doğru mu? Birinci terim a diye demek ki. İkinci teriminde ne kaldı? 2 de zaten kuraldan geldi. 3 kaldı. O zaman burası 3'ün karesi mi gelecek? O zaman bak b kare eksi 8b. Bu arası eksi olacak sadece. Onu söylemeye çalışıyor. Yani 8'i de 2 çarpı 4 çarpı b diye yapabilir miyiz? B dediğin adam zaten birinci terimden gelecek. 2 dediğin adam kuraldan gelecek. Geriye kim kalacak? 4 kalacak. Yani 4'ün karesi. Peki 3'ün karesiyle 4'ün karesinin toplamı sorudaki 25 elde ettim mi? Ettim. Eğer artılı eksili bir şeyler gelmesi gerekirse yazacaktık. Ama şu anda 9 artı 16'dan 25 ettiği için tam kare ifadeye dönüyorum. O zaman burası a artı 3'ün parantez karesi oldu. Tam kare. Artı. O zaman burası b eksi 4'ün parantez karesi oldu. Anlaştık mı? Bak eksi neden de artı eksi artı diye gittiği için de 0. İki tane kare sayının 0 olma, topladığında 0 olmasının tek bir şeyi var, sonucu var. İkisinin de 0 olması lazım. Başka türlü toplamları 0 olamaz. A artı 3 0 ise o zaman A'nın değeri eksi 3'tür. B eksi 4 0 ise B'nin değeri 4'tür. Adam A çarpı B'yi istemiş. O zaman cevabım eksi 12'dir diyeceğim. Anlaştık mı? Çok güzel soru. Çok fazla çıkar. Aman dikkat, tam kare sorusunda çok fazla soru çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet. X kare eksi 10x artı 3m eksi n ifadesi bir tam kare ise demiş.
Tam kare ise demek ki a eksi b'nin karesi şeklinde yazılacak. Fark ettim ki neden bak a eksi b dedim. Burada adamın önü eksi. Biz zaten eksi olduğunu biliyorduk. Yani sen bu adamı 2 çarpı 5 çarpı x diye yazabilir misin? Yazabilirsin. X dediğin adam birinci terimden geldi. 2 dediğin adam kuraldan geliyor zaten. Demek ki ikinci terimin 5'miş. O zaman şu adamın 5'in karesi olacak mı? Yani 3m eksi 2 25 ise 3m 27 ise m eşittir 9 gelecekmiş. Anlaştık mı? Yani bu adam 5'in karesi ise tam kare nasıl yazılacak? Arası eksi olduğu için x eksi 5'in tam karesiymiş diyeceğiz. Geldik. X kare artı 6x artı 15 ifadesinin en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi en küçük değeri yapabilmem için bunu yine tam kareye yapmak zorundasın arkadaşlar. Şimdi sen bu adamı 2 çarpı 3 çarpı x diye ayırabilir misin? Ayırırsın. O zaman bu 2 dediğin adam kuraldan geldi. X dediğin adam birinci terim. Demek ki ikinci terim 3 müymüş? O zaman x kare, pardon x kare demeyelim artık, tam kare yazalım. Bir daha bir daha yazmayalım. X artı 3'ün karesi gelecek mi? Bunu bak bu tarafa yazıyorum. Nasıl aynı geldiğine bir bak. X kare birinci ile ikincinin iki katı ve ikincinin karesi. Şimdi artı 9 burada ama senden ne istiyor? Artı 6 istiyor. Yani şöyle de yanına yapıştırıyorum 15 istediğim için. Bu adamın en küçük değeri kaçtır dediğinde en küçük yapabilmem için kare, yani çift kuvvetli adamlar en küçük hangi değeri alırlar? 0 değerini alırlar. 0 ise x eşittir eksi 3 için bu adamın cevabı 6'dır diyoruz. Tamam. En küçük değeri burayı 0 iken alacak. Eksi bir değer olamaz. Keşke olsa ama çift kuvvet hiçbir zaman eksi çıkartmaz. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Rasyonel ifadeler, yani sadeleştirme işlemleri falan. İfadesinin en sade hali nedir demiş. Çarpanlara ayırmada görmüştük. Ortak paranteze alma. A küp B, A B küp. İkisinde ne var? Birer tane AB var. AB parantezini alırsam ne gelecek buradan? A kare. Buradan ne gelecek? Eksi B kare. Hatırlıyoruzdur umarım. AB parantezini aldığım zaman AB'ye bölüyormuşum gibi düşünüyorum her terimi. B'ler gitti böldüğümde. Küpü bir tane A'ya bölersem kare kalır. Aynı şekilde B küpü bir tane B'ye bölersem B kare kalır. Zaten A'lar gitmiş olacaktı. Anlaştık mı? Aşağıda da ne geldi?
Aşağıdakinde de aynı şekilde hepsinde AB var. Bir alalım AB parantezine. Burası ne gelir? A kare gelir. Burası ne gelir? 2AB gelir. Burası ne gelir? B kare gelecek. Doğru mu? Tamam, çok güzel. Şimdi buradaki bak AB'leri götürdüm. Yukarıda iki kare farkı görüyorum. Yani bir artılı bir eksili açtım. Aşağıda da birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani tam kareden bahsediyor. Hepsi de artı olduğu için A artı B'nin karesidir diyorum. A artı B'lerle bir tane A artı B götürürse aşağıda bir tane A artı B kalır. Burada iki tane var. Bir tane götürdüğü için aşağıda bir tane A artı B kaldı. Yukarıda da A eksi B var. Demek ki cevabın A eksi B bölü A artı B en sade haliymiş. Anlaştık mı? Güzel. Bakalım. Şurada bir işlemimizi yapacağız tabii ki de. 1 eksi A eksi A küp artı A kare falan var. Ben şöyle bir şey gördüm sanki ama bir deneyelim. 1 eksi A'yı aldım parantez içinde. Eksi ne parantezini alalım? Eksi A kare parantezini alalım. Hatta artı A kare parantezini alalım. Tamam. Artı A kare parantez, yani şu ikisi şurada yazdım. Şu ikisini parantez alarak yapacağım. Anlaştık mı? Şu ikisini. A kare parantezini alırsam eksi A küp elde edebilmem için eksi A'ya ihtiyacım var. Artı 1 olursa da A kareyi elde etmiş olurum. Doğru mu? Bölü A eksi 1. Bölü işlemi olduğu için ben bu adamı ters çevirip çarpacağım. Yani A bölü A kare artı 1 diyeceğim. Tamam. Devam ediyorum. Burası 1 eksi A. Şurada da 1 eksi A görüyor muyum? Görüyorum. Ortak parantez alabilir miyim? Alabilirim. Şuradan devam edeceğim. 1 eksi A parantezine aldım. Burada kim kaldı yanında? Gizli bir birim var. Burada kim kaldı yanında? A kare. Bölü A eksi 1 mi? Çarpı A bölü A kare artı 1. A kare artı 1 ile A kare artı 1 birbirlerini götürdü. Görüyorum ki 1 eksi A, A eksi 1'in neresi? Eksilisi. Buradan da bir eksi gelecek. Kim kaldı sadece? A kaldı. O zaman cevabım eksi A olacakmış arkadaşlar. Anlaştık mı çarpanları ayırmada? Çok fazla soru çözmen lazım. Çok net görmen lazım. Yani bunları görebilmem için mesela bak dedim ki bir A kare parantezine mi alsam acaba eksi A kare parantezine mi alsam dedim. Ben buradaki adamları ortaklaştırmaya çalıştığım için artı A kare aldım. Yani artı 1'e ihtiyacım var dedim. Artı 1'e ihtiyacım varken sen ortak parantez alırken ikisinde de bulunan en küçük adama göre almıyor musun? A küp mü daha büyük, A kare mi? A küp. O zaman A kareye göre parantez alacaksın. 1 gelmesini istiyorsan artı A kare parantezini alacaksın arkadaşlar. Demek istediğim böyle şeyler. Yani küçük ince noktalarla değindikten sonra Bol bol soru çözersen çarpanlara ayırma çok önemli dediğim gibi. Bütün defterinizde ne varsa, kitaplarınızda hangi neleriniz kaldıysa hepsinin bitmesini istiyorum ve tekrardan bana göndermenizi istiyorum. Çarpanlara ayırma ve polinom konusu bitti. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Bütün kaynaklarınızdan bitirip bilemediklerinizi soruyorsunuz. Diğer dersimizde devam edeceğiz. Yeni konumuzla birlikte görüşmek üzere.